Survival Games oynayacağız. Survival Games'te SG Prolog'dayız ve <laughs> MC Gamer adlı sunucudayız. Evet gençler, bildiğiniz üzere bir MCSG çalışması vardı. Bildiğiniz gibi tam sanayi yan sanayi karışımı. Bu şekilde bir video çekeyim dedim daha anca beta'dan falan fırsat şey oldu. Böyle bir gireyim ben de bir el atayım dedim. İlk elim bu arada. Bayağı birkaç oyuncuyla uğraştıktan sonra artık bir gireyim oynayayım dedim. Ama bana targetlanma. Kim o Türk kesin var ya. <laughs> Neyse kaçalım, şunları giyelim. Daha hiç test edemedim SG'sini şeyden sonra. Şu arkadaşı öldüreyim ben. Hayır, drop yemeseydim iyiydi ama. O yapılı yiyemeyeceksin. Ama kaçabilir. <laughs> Sunucunun hala biraz problemleri var ama halletmeye çalışıyoruz staff ekip olarak. Sunucunun hem Discord'una hem de TeamSpeak'ine gelmeyi unutmayın. Özellikle TS kısmı bildiğiniz, belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Eski MCSG varyasyonuyla aynı. Zaten bir tane yetkili arkadaşımız var. O da eskiden MCSG'de yetkiliydi. Ondan kalma bir dosya var. Gayet güzel ilerliyor şu anda. Sürekli kodlamalarda ya da pluginlerde problemler çıkıyor. Onları fixleyemiyorlar yani. O kısmın içinde yokum ben. Ama genel güzel gidiyor. Bakalım, siz de gelmeyi unutmayın sunucuya. Discord sunucusuna. Başlığı da ne yaparım bilmiyorum ama. Biz burayı açtık la. Aman koyayım. <laughs> Owner olarak, admin olarak az da chest bug'ı yapıyorduk. Ananı sikeyim. Neyse. Sıkıntı değil. Şu karşı tarafı lootlayalım. Sunucuyu herkesi bekliyorum. Özellikle genç <laughs> Young arkadaşlarımız falan diyormuş. Yani craftrise oyun oyuncular buraya da bir gelsin görsün gerçek PvP neymiş. Onun dışında Clan Wars sevdası olan arkadaşları da bekliyoruz. Clan Wars'ta ayrıyetten var sunucuda. Gelip istediğiniz gibi ayarlamalar çekebilirsiniz. Zaten Türk arkadaşlarla, Türk kısmıyla, Balkan kısmıyla daha çok ben ilgileniyorum sunucuda.
Bakacağız arkadaşlar. Umarım gidişatı güzel devam eder. Daha fazla da diyecek bir şeyim yok. Ya chestler falan, hitlerin asıl şeyleri çok güzel de bazen işte lag problemi çıkıyor. Ne denir? Pluginlerde sıkıntı çıkıyor. Mesela şu an Disguise plugin hala sıkıntılı. Çalışmıyor. Çalışırsa da sıkıntı yaratıyor. O yüzden böyle idare ettirmeye çalışıyoruz bir şekilde. Gidip Diamond kılıç yapayım, ondan sonra adamları ararız. Oyuncular da nasıl oynuyor hiç emin değilim. Bir bakacağız. Lan millet ölüyor, ölmeyin la. Zaten oyuncu sayısı az. Şu an 30-40 kişi var sunucuda. Daha da fazla olabilir. Ben girerken 30 kişiydi. Daha zaten duyuru satılalı. Lan oğlum elime pusulayı almaya çalıştım. Duyuru satılalı bir saat oldu olmadı. Yavaş yavaş oluşmaya başladı zaten. DM'im direkt doldu. Aga sunucuya giremiyorum aga şöyle böyle. Tabi yabancılar diyor bunu, Türkler demiyor da. Onlarla uğraştım işte biraz. Şimdicik. Lan. Takım mı bunlar? Umarım takım değilsinizdir ya. Ne güzel dodge'ladım ama. Peki bot kill mi? 2025 yılında MCSG'de bot kill yaptım. God damn. Oraya atlarsam ölürüm ama. Bunları başka türlü alma şansım da var. Ki alırım ben bunları ya. Ama hepsi de bunlar client'tan girmiş. Herhalde takım arkadaşlar da şey yapıyorlar. Çaktırmamaya çalışıyorlar. Öyle mi? Aynen öyle. Lan sikeyim, başka biri daha var. Bu başka birileri daha var. Bütün oyun burada. Lan adam yok oldu orada. O ne lag amına koyayım. Neyse biz aldık bir kile. Kaç lan kaç öleceğiz. Acaba kendimi mutlayabilir miyim? Nedir durum? Durum iyidir. Diamond kılıcı alayım da arkadaş yaralanmasın. Deathmatch başlıyor mu? Başlıyor tabii. Şunu kesebilsek çok güzel olur ha. Hayır. İşte böyle laglar olmasın ama.
Öl artık. Hayamın okuyayım, kaç tane daha ok tutturacağım. Onun tutturduğundan daha fazla tutturdum adama. Biz öldük amına koyayım. Hayır öl. Ölmedi, yapacak bir şey yok. Bunları boşaltalım şuraya. Arası işte gördüğünüz tarzda laglar giriyor sunucuya. Yapacak hiçbir şey yok. Acaba kaç canı var adamın? Şöyle shift bassam görür mü beni şu ortadaki? Görmez bence. Kaç okum var? 8. Niye bana giriyor bu? Siktir git lan. Bak bak laglar hala devam ediyor. Bir tane gapple yaptım, yiyeyim bari. GG. Evet gençler, gördüğünüz az çok sunucu. Umarım video kayıt almıştır. Hiç kontrol etmedim. Kayıt alıyor gösteriyor. Chestler, dağılımlar bu şekilde. Gayet güzel şu lag olması. Maşallah lobimize gidelim. Korona babamız burada. Su. Lan çıktı mı? Çıkmamış, neyse. Korona'da buradan selamlar olsun. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sunucuya bekliyoruz.